Sana inanma, parasız kalmam.
Bravo, bravo. Bravo, bravo. Yani biraz fazla abartılı arkadaşa karşı şey ama.
Neydi? Kedi mi?
Kedi sevme.
Kedi sevdim.
Kedi sevdim.
<laughs> Yani kedileri çok sever.
Sevdi ama tırmaladı. O, o, o şeydi. Aslında biraz kafa karıştırıcı bir şekilde sunman lazım. Yani hani öyle problem düşüneceksin ki tersinden şey. Bu yaptığımızın tersini yapıyorsun aslında sen şu an.
E o zaman onu, onu yapalım o zaman yani bir
İşte o da güzel. Onu da yapalım. Gerçek bunu bak.
Ne şeker bir olay ya.
Ama tarihinde şeymiş.
Ya, ya,
Yani ifadelerin kuvvetine bakın ne kadar kuvvetli.
ya.
Çok kuvvetli.
Vallahi.
Çocuk çok güzel oynuyor ya.
İkisi de yani. Bakar mısın?
Hiçbir şey yoksa yayınlar ama. Yok.
<laughs> Bu çok iyiydi ya. Bu çok iyiydi.
Çok pratik.
Vallahi bu çok iyiydi.
Güzel. Aşağı kimse düşmüyorsun. Yok yani. Güzel. Bu çok iyi. Bak, çok iyi, çok iyi. Yani aslında şöyle, hareket düzlemlerinde elimiz bir yüzeyde dolaşmalı. Sizde bazen biraz böyle çapraz hareketler oluyor. Yani, onu yaptığı gibi biz hissetmeliyiz şeyimizde. Yani beden diliyle, el diliyle o kübü bize karşında hiç bunu bilmeyen bir insan izlediğini düşünüyor. Yani hiç bilmeyen bir insan, olayın bir noktası şu arkadaşlar.
Bravo. Kutlarım.
Hiç bilmeyen bir insan sizi bir kübün içinde hissetmiyor. Ya bu adam ne yapıyor diye bakılır ya. Bu kadın ne yapıyor? Sokakta bunu yapıyorsunuz diye. Evet, doğru. Evet. Ama yani bildiğiniz varsayıyorum ama yani pandomin amacı.
Sevgi, e, biraz kısabilir misin?
Biraz kısa.
Evren senin sesini bastırıyor.
Biraz kısa.
Bodrum'dasın. Ay, ay.
Aynen.
Harika ya.
Çok iyi.
Çok iyi.
Vallahi bravo.
Bravo, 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 bravo.
Bu Bu inanılmaz bir
Bu adama vurmayacaktın, vurdun mu diyor. <laughs>
Kapı çalıyor. Kapı çalıyor bir dakika.
Dövmeyecektin onu diyor.
Evet, kapı çaldı.
Kapı çalıyor. Cam da geldi. Yaparken. Çok sıcak. Terliyoruz. Bunalıyoruz. Ondan sonra bir yani bir böyle sıkıntı halindeyiz. Bunu anlatacağız. Bu sıkıntıdan sonra bu arada güneş batıyor. İmbat rüzgarı körfezden doğru ilk defa serinlik veriyor bize.
Kordonda mıyız biz?
Ya ister kordonda ol, ister burada ol. Fark etmez. Deniz kenarında bir yerdesin. Kordonda ol. Hadi. Için orada biraz şey oldu. Yani onu değiştirmek lazım biraz.
He, he, anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Ya etki gücü azaldı. Anladım.
Ya etki gücü azaldı derken oradaki geçişi daha sert yapmanız lazım.
Yani rahatlamayı daha farklı yapmak lazım.
Aynen. Yani önce çok bunaldınız, deliriyorsunuz.
Evet.
Oradaki uflama farklı olur. Onun imbatın verdiği nefes şeyi bak yine havayla ilgili. Çok farklı bir şey. Yani orada aldığınız nefesle ondan önceki bunaldığınız nefesi farklı olduğunu bize göstermişsiniz. Çok sevinirim.
Evet, aradaki
Yapacağım bir hoca olarak kusura bakmayın. Yelpaze konusunu vermediğim için bu, buna şey diyor. Konuya siz kendiniz bir şey eklediniz. Ama verilen soruyla veya kurguyla ilgili değildi. Çünkü ne dedik?
Doğal bir kaynaktan gelen bir e, serinleme var. Yelpaze.
Ama sonra attım yelpazeyi doğal kaynaktan gelince.
Ha.
Bir de
Yelpaze,
Attın mı?
bir de Bülent Ersoy
Tamam.
yelpazeyi sıcaktan kullanıyorduk.
olayım dedim. Ya yelpazesiz olur
Hani
Tamam, sıcaktan
mu?
sıcaktan yelpazelenir ya.
kullanın. Ama sanki ben yelpazeyle de serinledim gibi.
Attım yelpazeyi sonra.
Tamam. O zaman tamam.
Eyvah sıra ben.
Evet, Meral.
Yani.
Eyvah.
Bravo, bravo.
Ama